Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlerle kader hakkında kısa bir değerlendirme yapacağız. Öğrencimin birisi dersteyken, e, hocam Allah beni yaratırken yazdığı kaderinden, e, kaderimden dolayı öldükten sonra beni neden cezalandırıyor e, demektedir. Evet, bir yazılı kader var ve insanlar bu yazılı kaderin dışına çıkamıyorlar. Yani bu kader anlayışında Allah senarist, e, insanlar ise bir figürandır. İşte bu e, anlayışı en önemli e, hatası yanlış bir algı beraberinde yanlış sonucu da getirmektedir. İlk önce İslam inancında Allah senarist değil, kul da figüran değildir. Dolayısıyla e, yazılmış bir kader ve e, oynayan insanlar şeklinde bir film e, yaşamıyoruz. Bu doğru bir değerlendirme değildi. Bunu söyleyen öğrencime şöyle dedim: çık dışarıya. Sınıftaki öğrenciler şaşırdı. E, tabii öğrenci de şaşırdı. Kendisini e, sorduğu sorudan dolayı dışarıya çıkarttığımı düşündü. Kalktı, şaşkın bir şekilde dışarıya çıktı. Dışarıya çıktığında tekrar çağırdım. Şimdi gelebilirsin dedim. Geldi. Dedim ki seni disipline vereceğim. Sınıf ve öğrenciler şaşkın bir şekilde bana bakıyorlardı. Hocam ne için? E, sınıftan çıktığın için seni disipline vereceğim dedim. E, hocam siz çıkın dediniz. Evet, <laughs> ben çıkın demiştim zaten. Peki, şunun altını çizdim. Sevgili gençler dedim. O soruyu soran gencimize de bir kul olarak, bir insan olarak zaafları olan, e, bilgisi bütün kainatı kuşatmayan, yani zayıf e, bir varlık olarak benim yaptığım bu davranışın saçma olduğunu söylüyorsunuz da, her şeye gücü yeten alim, hakim olan Allah böylesine saçma olarak değerlendirilecek bir işi yapar mı? Böyle deyince öğrenciler düşünmeye başladılar. Evet, saçma bir şey. Yani benim e, dışarıya çıkartmamdan dolayı kendisini cezalandırıyor. Yani ona bir kader çiziyorum. O çizdiği kaderi, e, çizdiğim kaderi uyguladığı için de cezalandırmıyorum. Cezalandırılmasını istiyorum. İşte aslında e, kader anlayışında e, Allah'ı senarist, kulları da figüran olarak görmek e, ciddi anlamda bir mantık hatasıdır. Dolayısıyla insanların kul olarak irade sahibi olduğunu, yaptıkları bütün davranışların, bütün eylemlerin, duygu, düşüncelerin insanın kendisinin algısıyla, isteğiyle, iradesiyle gerçekleştiğini biz göz ardı ediyoruz. Bu konuyu bir başka programımızda canlı yayın ve banttan yayın şeklinde paylaşacağız. Hoşça kalın.